Tamam.
Sana bir şey söylemem gerek.
Efendim.
Allah nasip ederse ben yarın sabah buradan gideceğim.
Niye?
Buradaki görev süremiz doluyor. Başka abilerin gelecek.
Gitme.
Neden?
İşte ben seni sevdim.
Efendim?
İşte ben seni sevdim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de seni çok sevmiştim ben. Gel bir sarı şöyle. Ben de seni çok sevdim. Oğlum gibi sevdim. Sen benim manevi oğlumsun, tamam mı? Telefon numaran var mı senin?
Yok.
Ha, bak telefonun olsaydı telefon numaran seninle devamlı görüşürdük. Ben seni Muğla'ya davet ederdim. Ben de seni çok sevdim. Beni unutmazsın değil mi?
Unutmam.